Merhaba, ben Ender Yıldız. Bu videomuzda M S I'nin P otuz beş Platinum anakartını yakından tanıyacağız. otuz beş Platinum adından da anlaşıldığı gibi Intel'in yeni yonga seti P otuz beşi kullanmakta. Bu yonga setini kullanan daha önce iki farklı anakartı video incelemelerimizde incelediğimizden bu videomuzda P otuz beş yonga setinin getirdiği özelliklerden daha çok M S I'nin bu anakarta getirdiği özellikleri inceleyeceğiz. Şimdi unutanlar için isterseniz P otuz beşin getirdiği yenilikleri gösteren tablomuza, daha sonra da ürünümüzün kutu içeriğine bakalım. altmış beş nanometre üretim teknolojisiyle üretilen P otuz beş yongası hem D D R iki hem de D D R üç belleklere destek veriyor. bin üç yüz otuz üç megahertz veri yolunu ve Intel'in yeni çıkacak olan kırk beş nanometrelik çok çekirdekli işlemcilerini destekleyen yonga seti P C I Express iki sıfıra da destek vermekte. P otuz beş yonga setine eşlik eden yeni Güney Köprüsü I C H dokuz ailesi altı adet seri ATA ve on iki adet U S B iki cihaz bağlantısını destekliyor. P otuz beş Platinum kutusunu açtığımızda karşımıza ilk olarak hızlı kurulum rehberi çıkmakta. Bu rehberin altında bir adet Firewire kablosu, iki adet seri ATA kablosu, bir adet seri ATA güç bağlantı kablosu, anakartın arka paneli, kullanım kitapçığı, Windows X P ve Windows Vista için sürücülerin bulunduğu C D'ler ve kutunun en altında da anakartımızın kendisi yer almakta. Evet, ürünümüzün kutu içeriği bu kadar. Şimdi dilerseniz anakartımızın fiziksel yapısını incelemeye başlayabiliriz. Anakartın siyah baskı devresinde dikkatimizi ilk olarak anakartın yarısını dolanan bakır soğutma sistemi çekmekte. Kuzey-güney köprüleri ve MOSFET'ler bu soğutma sisteminde birbirlerine çoklu ısı borularıyla bağlanmış durumda. Bunun dışında soğutma sisteminde ısınan bölgelerin üstünde bol miktarda soğutma yaprakları da mevcut. Ayrıca iki adet ısı borusu Kuzey Köprüsü'nün üstünde yuvarlatılıp halka haline getirilerek hem hoş bir görüntü elde edilmiş hem de işlemci fanının yarattığı hava akışından daha iyi yararlanılmış. Soğutma sisteminden sonra anakartı incelemeye devam ettiğimizde on iki voltluk güç girişinin plastik bir aparatla yükseltildiğini görmekteyiz. Bunun sebebi on iki volt soketinin normal yüksekliğinde ısı borularına çok yakın durması ve on iki volt bağlantısını söküp takarken size zor anlar yaşatması.
İncelediğimiz diğer P otuz beşlerden farklı olarak bu anakartın I D E slotuna Marvell firmasının bir yongası hayat veriyor. Bu yonganın bir adet de ayrıyetten SATA portu bulunmakta. Bu SATA portu anakart üstünde mavi renkte SATA yedi olarak adlandırılmış. Bunun dışında anakartta Realtek firmasının Gigabit Ethernet kontrolcüsü ve A L C sekiz yüz seksen sekiz ses çipi de yer almakta. Anakartın I C H dokuz R Güney Köprüsü'ne bağlı olan altı adet SATA portunun iki tanesi anakartın arka panelinde external SATA olarak konumlandırılmışken diğer kalan dört tanesi anakartın baskı devresi üzerinde yer almakta. Bu dört adet SATA portunun sol alt köşesinde BIOS pili ve onun hemen altında da BIOS'u sıfırlamaya yarayan ufak bir düğme bulunmakta. Bu düğmenin sağ tarafında durum ledlerini görmekteyiz. Bu ledler sisteminiz herhangi bir problemden dolayı açılmadığında çeşitli kombinasyonlarda yanarak size hatayı gösteriyor. Bu kombinasyonları anakartın kitapçığından kontrol ederek hatanın ne olduğunu görebilirsiniz. Düğmenin sol tarafında da üç pinli fan soketini görmekteyiz. Anakart üzerinde bir adet işlemci fanı için dört pinli, sistem fanları için ise beş adet üç pinli, toplamda altı adet fan bağlantı noktası mevcut. Anakartta genişleme yuvası olarak en üstte P C I Express on altı X bağlantı noktası, bu bağlantı noktasının altında iki adet P C I Express bir X bağlantısı, bir X slotlarının altında fiziksel olarak on altı X fakat dört X hızında çalışan P C I Express bağlantısı, bu P C I Express bağlantısının altında da iki adet P C I yuvası bulunmakta. Anakartın altına doğru P C I yuvalarının da altında U S B, Firewire ve floppy bağlantısını görmekteyiz. Anakartın fiziksel yapısına değinebileceğimiz şeyler genel olarak bu kadar. Şimdi dilerseniz anakartın arka panelindeki bağlantılara bir göz atalım. Daha sonra da anakartımızı testlerimiz için hazırlayalım. Anakartın arka panelinde en üstte P S iki klavye ve mouse girişlerini görmekteyiz. Bunların altında Firewire, optik ses çıkışı ve görüntüsüne alışık olmadığımız tarzda bir dörtlü U S B çıkışını görüyoruz. Buranın hemen devamında iki adet U S B ve Ethernet bağlantı noktasını, sonrasında iki adet external SATA girişine ve son olarak da ses çıkışlarını görmekteyiz. Test sistemimizi kurduk. İsterseniz anakartın BIOS ekranındaki özellikleri tanımadan önce test sistemimizde hangi bileşenleri kullandığımıza yakından bir göz atalım. Test sistemimizde işlemci olarak Intel'in Q X altı bin yedi yüz işlemcisini kullandık. İşlemci soğutucumuz ise Noctua U on iki oldu. Anakartımız sizin de bildiğiniz gibi M S I'nin P otuz beş Platinum modeli. RAM'lerimiz iki çarpı bir gigabayt O C Z'nin Reaper H P C Edition bellekleri. Ekran kartımız Point of View firmasının üç yüz yirmi megabaytlık sekiz bin sekiz yüz G T S Exo Edition ekran kartı. Güç kaynağımız da Xilinx firmasının sekiz yüz wattlık güç kaynağı. Evet, test sistemimizi tanıdığımıza göre şimdi BIOS ekranındaki seçeneklere bakabiliriz. M S I P otuz beş Platinum'un BIOS ayarlarında ihtiyacınız olabilecek her şey mevcut. Ayarlar özelliklerine göre çeşitli gruplar altında sıralanmış. Örnek olarak Advanced BIOS Features bölümünden açılış sırasındaki resmin gösterimini iptal edelim.
Evet, şimdi resim gösterimini iptal ettik. Şimdi dilerseniz bizi daha çok ilgilendiren ayar bölümü olan hız aşırtma menüsüne bakalım. Hız aşırtma ayarları Cell menüsü altında toparlanmış. Bu menüde işlemcinin veri yolu hızını, işlemcinin çarpanını, bellek zamanlamaları ve bellek hızını, sistem voltajları gibi parametreleri değiştirmek mümkün. Evet, hız aşırtma ayarlarımızı tanıdığımıza göre şimdi hız aşırtma yapmaya başlayabiliriz. M S I P otuz beş Platinum anakartta hız aşırtma yapabilmeniz için ilk olarak P C I Express on altı X slotunun altındaki iki adet jumper'ı şekildeki konuma getirmeniz gerekiyor. Ancak bu şekilde anakartın veri yolu hızını iki yüz altmış altı megahertz'in üstüne çıkartabiliyorsunuz. dört çekirdekli Q X altı bin yedi yüz işlemcimiz fazla yüksek hızlara çıkamadığından dolayı hız aşırtma yaparken işlemcinin çarpanını altıya düşürerek işlemcinin fazla hızlanmasını engelleyeceğiz. İşlemci çarpanını altıya ayarladıktan sonra şimdi işlemci veri yolunu dört yüz elli megahertz'e ayarlayalım. Gördüğünüz gibi dört yüz elli megahertz'e girdikten sonra hemen alt kısımda işlemcinin bu ayarları kaydettikten sonra kaç megahertz'te çalışacağını görmekteyiz. Şu andaki ayarlarla işlemcimiz bu ayarları kaydettikten sonra iki bin yedi yüz megahertz hızında çalışacak. Alt bölümde bellek ayarları yer almakta. İlk seçenekten bellek zamanlamalarını değiştirebilirken bu seçeneğin altındaki bölümden de bellek bölenini değiştirebilmekteyiz. Bellek bölenini değiştirdiğimiz anda sistemin bu ayarlarla bir sonraki açılışta belleğin hangi hızla çalıştıran bölmeden bu bölümde de bir adet mevcut. Bellek ayarlarının altında P C I Express ayarlarını görmekteyiz. P C I Express ayarlarının altında da sistem voltajlarını ayarlayabileceğimiz seçenekler mevcut. M S I P otuz beş Platinum'da birçok farklı birime oldukça geniş aralıklarla voltaj verebilmek mümkün. Örnek olarak işlemcinin çalışma gerilimini bir nokta üç volt ile iki nokta sıfır nokta seksen beş volt arasında seçebilirsiniz. Aynı şekilde belleklerin çalışma gerilimini de bir nokta sekiz volt ile üç nokta üç volt arasında ayarlayabiliyorsunuz. Tabii bu değerler çok yüksek ve donanıma zarar verecek değerler olduğundan sistemde bu ayarlar seçildiğinde voltajlar kırmızı renkte görünüyor ve yanında sizlere bu ayarların sisteminize zarar verebileceği şeklinde bir uyarı bilgisi çıkıyor. İşlemcinin ayarlarını zaten daha önceden yapmıştık. Şimdi voltaj ayarlarını da tamamlayarak ayarları kaydedip sistemimizi çalıştıralım. Evet, ayarları kaydettik ve sistemimiz bu ayarlarla açılacak. Sistemimiz açılmakta. Gördüğünüz gibi hız burada yer aldı. Hatırlarsanız ayrıca da açılıştaki logoyu kaldırdığımızda logo gözükmedi. Evet, şu anda işletim sistemimiz açılıyor. Sistemimiz hız aşırtılmış değerlerle açıldı. Saat hızlarını kontrol etmek için isterseniz C P U Z programına bakalım.
C P U Z'de de görüldüğü gibi işlemcimiz altı çarpı dört yüz elli yani iki bin yedi yüz megahertz hızında çalışmakta. Hazır Windows ortamındayken anakartla beraber gelen Dual Corsair isimli programa da bir göz atalım. Bu programla anakart üzerindeki birimlerin sıcaklığını, fan hızlarını, voltaj değerlerini ve saat hızlarını görebilmeniz mümkün. Bu programı sizlere tanıtırken Windows üzerinden hız aşırtma yapma gibi bir planım da vardı. Fakat anakartla beraber verilen bu yazılım işlemcinin veri yolu frekansını üç yüz yetmiş bir megahertz'in üzerine çıkartamamakta. Hatırlarsınız biz zaten işlemcimizi BIOS'tan dört yüz elli megahertz'e ayarlamıştık. Benim planım işlemciyi Windows ortamından çalışabildiği maksimum veri yolu hızı olan dört yüz seksen megahertz'e kadar yavaş yavaş arttırıp sizlere Windows ortamından da nasıl hız aşırtma yapıldığını göstermekte. Şimdi isterseniz BIOS ekranına tekrardan dönelim ve işlemcimizin veri yolu hızını çalışabildiği maksimum seviyeye ayarlayalım. İşletim sistemimiz yükseltilmiş hız aşırtma değerleriyle açıldı. Şimdi saat hızlarını tekrar kontrol edelim. Gördüğünüz gibi saat hızlarımız artmış. Şimdi bu hızlarla Super P'nin bir milyonuncu basamağını hesaplayalım. Test sistemimiz pi sayısını hesaplamayı tamamladı. Anakart ile ilgili son yorumlarımıza geçmeden önce dilerseniz bir de anakartın üzerindeki Circupipe soğutma sisteminin standart çözüme göre ne kadar etkili olduğunu gösteren tablomuza bakalım. Sıcaklık testleri için M S I P otuz beş Platinum'u Gigabyte'ın P otuz beş D S üç R anakartı ile karşılaştırdık. Hız aşırtma ve yük durumuna göre M S I P otuz beş Platinum, Gigabyte P otuz beş D S üç R'ye göre yer yer üç ila on iki derece arasında daha iyi performans gösterdi. Yaptığımız testler boyunca anakartın hız aşırtma potansiyeli bizi oldukça etkiledi. Büyük ihtimalle işlemcimiz dört yüz seksen megahertz'in üzerindeki veri yolunu kaldıramadı. Hatırlarsanız Gigabyte'ın P otuz beş D S üç R anakartıyla da bu işlemciyi kullanarak dört yüz seksen megahertz veri yoluna çıkmıştık. Daha iyi bir işlemci ve ileriki BIOS revizyonlarıyla beş yüz megahertz'in üstüne geçmek oldukça kolay olacaktır. Anakartın bizim beğenimizi toplayan diğer bir özelliği ise tabii ki soğutma sistemi. Circupipe isimli soğutma sistemi standart çözüme göre oldukça iyi iş çıkarmakta. Ayrıca sistemin verimi etrafına hava üfleyen bir işlemci soğutucusuyla oldukça artmakta. Soğutma sisteminde bizi rahatsız eden şey ise Güney Köprüsü soğutucusunun büyük ekran kartları soğutucusuna alttan temas etmesi. Bu temas ekran kartının çalışmasında herhangi bir problem yaratması da bilmenizde fayda var. Ayrıca diğer bir konu var ki hakkında oldukça değişik iddialar ortaya atılmakta. Gigabyte firması anakartlarında işlemciye güç veren on iki fazlı güç regülatörleri kullanmakta. Firma bu regülatörler sayesinde anakartlarının daha yüksek hız aşırtma potansiyeline sahip olduğunu söylüyor. M S I ise bunun tam tersine iddia etmekte. P otuz beş Platinum anakartında dört fazlı güç regülatörleri kullanan firma on iki fazlı güç regülatörlerinin hem daha fazla güç tüketimine hem de etraflarına çok daha fazla ısı yaydığını iddia etmekte. Ortada iki farklı iddia olduğu için biz bir yorum yapamıyoruz. Tercih sizin kullanımınıza kalmış. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.